Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda gördüğünüz gibi canlı yayındayız ama kızımla beraber canlı yayındayız. Biz kızımız doğduğundan beri hiç canlı yayın yapamamıştık. O yüzden ilk canlı yayında da kızımla beraber açmaya karar verdim. Sizin yorumlarınıza bakıyoruz şu anda. Eğer ses ve görüntüyle alakalı bir problem varsa bize söyleyebilirsiniz. Karşınızda Ayşe Deren Saatçı. Evet. Şimdi birazcık yayın geriden geliyor. O yüzden yorumlarınızı yazdığınızda biraz geriden bekleyeceğiz. Bir dakika falan sonra geliyor. Orada da eğer bir problem varsa sesle, görüntüyle alakalı hemen sizin yorumlarınızı alacağım. Peki şimdi geliyor yorumlarınız. Hah. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler maşallah dediğiniz için. Kızım da beni öptü. Hiç normalde öpmez. Teşekkür ederim. Peki. Hemen şimdi sizin sorularınızı cevaplamaya başlayacağım. Bugünün konusu ondan sonra aslında ağırlık yaparak kilo verebilir miyiz? Bugünün konusu o. Birkaç tane <laughs> sizin daha önceden sorduğunuz soruları cevaplayayım. Ondan sonra da en sonda zaten çok uzatmayacağım videoyu. Acaba ağırlık çalışarak kilo verebilir miyiz? O konudan biraz bahsedelim. Olur mu? Tamam mı? Vedalaşalım mı? Yoksa duracağım mı? Bakayım. Peki. Bir bembeyaz. Benim kızım melektir. Melek gibi. Yönetmenim de yanımda, bakıyoruz. Peki hemen şimdi sizin sorduğunuz soruları şöyle ekranda açacağım. Instagram'da sorduğunuz soruları açacağım. Peki gidiyorlar. Allah. Tı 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 tım. <laughs> Gidiyorsun. Hazır mısın? Hadi. Seni yönetmene postalıyorum. Evet. Evet. Bu tarafa al. Yönetmenim dedi ki soruları bu tarafa al. Peki. Mikrofonumuzu da alalım. Evet arkadaşlar, bir tanesi ya şu kalça geliştirmek için haftada kaç gün <laughs> egzersiz yapmalıyız diye bir soru var. Bir kere çok teşekkür ederim bu arada herkesin yazdığı güzel şeylere, maşallahlarınıza çok teşekkür ederiz. Size de isteyen herkese darısı başınıza demek istiyorum. Çocuk dünyanın en güzel şeyi. İnşallah isteyen herkes yaşar bu mutluluğu. Şimdi hemen konumuza geri dönecek olursak. Arkadaşlar kalça, özellikle hanımlar kalça geliştirmek diyorlar ama kalça aslında eklemin adı. Yani siz aslında kalçanız genişlesin istemiyorsunuz, değil mi? Kalça geliştirmek derken aslında bu gluteal kaslarınızdan bahsediyorsunuz. O gluteal kaslarınız için de isterseniz Google'a girip yazın. Bridge isminde, köprü isminde bir hareket var. Yapacağınız en güzel hareketlerden bir tanesi o. Biraz evvel Instagram'da da canlı yayın yaptım. Oradaki canlı yayında da şunu söyledim. Bazı insanlar mesela squat yaptıklarında Bu gluteal kasları büyüdüğünü düşünüyorlar ama aynı zamanda da bacakları da büyümeye başlıyor. Bundan rahatsız oluyorlar. Eğer böyle bir şeyden rahatsız oluyorsanız bu bridge köprü hareketi sizin için çok uygun bir hareket diyorum. Peki hemen öbür sorularınıza bakalım. Ne varmış bakalım sorulardan bir tanesinde. Yağ yakıp kas oranını çoğaltmak için nasıl beslenmeliyiz, nereden uzak durmalıyız? Yani tabii ki aslında benim kanalımdaki en fazla, eşim bunu öbür tarafa gitsin dedi yönetmenim. En fazla konuştuğumuz şeylerden bir tanesi bu. En fazla video çektiğim konulardan bir tanesi bu. Yağ yakıp kas oranını çoğaltmak. Zaten normalde kas oranını çoğaltmaya başladığınızda yağlarınızın daha fazla yandığını göreceksiniz. Sonuçta kaslarınızı çoğaltmak için de güzel proteinle beslenmeniz lazım. Yine videolarımda çok fazla anlatıyorum bunu. Çok abartı bir protein yemenize gerek yok çünkü gereğinden fazla protein, özellikle erkekler için söylüyorum. Gereğinden fazla protein yediğiniz zaman da o da sanki şekerli bir şey yemişsiniz gibi sizin şekerinizi arttıracak. O yüzden buna dikkat edebilmeniz için çok iyi halter yapıyorsanız, çok ciddi spor yapıyorsanız kilonuzun 2 katına kadar gram karşılığı protein alabilirsiniz. Böyle 4 katı, 5 katı falan öyle bir şey almanıza gerek yok. Yani 80 kiloysanız 160 gram protein alabilirsiniz. Profesyonel maraton koşucuların 1.1'miş. Yani 80 kilo birisinin 88 gram protein alıyormuş. O yüzden de çok abartı bir protein almanıza da gerek yok. Peki birazcık sizin şimdi canlı yayında sorduğunuz sorulara da bakalım. Hemen akşam içilen su ödem yapar mı? Su içmek ödem yapmaz. Daha fazla vücuttaki ödemi atar aslında. Yine çok abartı içmeyin. Fakat akşam içilen suyla alakalı şöyle bir problem var. Akşam su içtiğinizde gece tuvalete kalkma problemi tabii ki yaşayabilirsiniz. Bu da uykunuzun bölünmesi anlamına geliyor. Uykunuzun bölünmesini istemezsiniz. O yüzden çok geç saatte çok fazla sıvı tüketmemeyi tavsiye ediyor doktorlar. Bir soru gelmiş. Bölgesel yağlanmaya çözüm için. Ya ben hiçbir zaman bu işte egzersiz ve düzenli beslenme haricinde geri kalan yolların hiçbirini beğenmiyorum, sevmiyorum. O yüzden bölgesel bir yağdan kurtulmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey güzel, sağlıklı beslenip güzel egzersiz yapmak. Birkaç tane soruda şu vardı. Mesela yüzümden yağ kaybetmeden nasıl işte şu bölgemden yağ kaybedebilirim diye. Maalesef orada bizim bir yaratılış durumumuz var. Yani vücudun tam merkezindeki yağlar bizim aslında koruma mekanizmamız. Yani öyle bir şey yapıyor ki yağ ilk tutmaya başladığında hemen göbek, karın kısmına alıyor. Çünkü orası bizim vücudumuzun merkezi. Ve en son yağlandıktan sonra yüzümüze alıyor. Yani merkezi en uzak yere. Ya da işte kollarınıza falan. Normalde kilo kaybetmeye başladığınızda da direkt yüzünüzden kaybediyor yağ. Halbuki hepimiz istiyoruz ki yüzümüzden kilo kaybetmeden hemen karından kaybedelim ama vücut tabii ki şöyle çalışıyor. Diyor ki ya yüzdeki yağ benim ihtiyacım yok. Kaybedeyim gitsin. Ama bu bel bölgesindeki yağ bir kıtlık durumunda benim hayatta kalmam konusunda bana yardımcı olacak diyor. O yüzden önce yüzden gidiyor, sonra belki kollardan gitmeye başlıyor, sonra bacaklardan gitmeye başlıyor, en son belden gitmeye başlıyor. Halbuki çoğumuz genelde bu bel çevresinden daha hızlı gitsin, yüzümüzden gitmesini istiyoruz ama bu da vücudun bir savunma mekanizması. Birkaç tane farklı araştırma var. Mesela özellikle kolunuzdan yağ kaybetmek istiyorsanız iki şeyin de faydası var. Bir, tabii ki kol çalışmakta fayda var. Özellikle koldan gitsin istiyorsanız ya da bacaktan gitsin istiyorsanız. Ama çok fazla çalıştığınızda da orası yağlar kasa dönüşmez asla. Ama orası yavaş yavaş daha kaslı olmaya başlayabilir bu doğal olarak. O yüzden de eğer bir tarafınız çok fazla kaslanmadan genel olarak yağlardan kurtulmak istiyorsanız tabii ki genel vücudu çalıştırın. Yani bütün vücut egzersizleri yaptığınızda HIIT de yapabilirsiniz, kardiyo da yapabilirsiniz. Ama bütün vücutta yavaş yavaş yağlardan kurtulmaya başladığınızda tabii ki oradan da kurtulmaya başlayacaksınız. Peki hemen bugünün konusuna geçelim isterseniz. Sonra yine sizin sorduğunuz, canlı yayında sorduğunuz sorulara birazcık bakacağım. Daha önce Instagram'dan gönderdiğiniz sorular da vardı. Onlara da hemen bakacağım. Şimdi ağırlık çalışarak kilo verebilir miyiz? Hayır. Ağırlık çalışarak yağlardan kurtulabilir miyiz? Evet. Okay. Hangisini yapmak istediğinize karar vermeniz lazım. Yani pilates de yapsanız, yoga da yapsanız, normal halter de yapsanız, dirençli egzersizler yaptığınız zaman, yani kaslarınızı çalıştıracak egzersizler yaptığınız zaman doğal olarak sağlıklı olan şey kaslarınızın gelişmesi. Kaslarınız geliştiği zaman da tabii ki doğal olarak tartıdaki kilonuz artabilir. Hep onu söylüyorum, yani normal bir yağ ile kasa baktığınız zaman çok daha küçük bir kas, çok daha büyük bir yağ ile aynı kiloda. Yani siz şu kadar bir yağ kaybettiğinizde yerine şu kadar bir kas kazandığınızda bu ikisi aynı ağırlıkta olabilir. O yüzden siz tartıya çıktığınızda kilo vermediğinizi görebilirsiniz. Ama bu kadar yağ kaybettiniz. O yüzden şimdi kendinize şunu sormanız lazım. Kilo mu kaybetmek istiyorsunuz, yağ mı kaybetmek istiyorsunuz? Şimdi kilo kaybedebilirsiniz. Mesela düşük kalorili bir diyet yaptığınızda ve tartıya çıktığınızda kilo kaybettiğinizi görebilirsiniz. Çünkü hem kası kaybettiniz artık, çünkü protein yemediniz, egzersiz yapmadınız.
Kası da kaybettiniz. Belki yağ da kaybettiniz. Belki bu kadar yağ kaybetmiyorsunuz ama bu kadar yağ kaybettiniz. Bu kadar da kas kaybettiniz. Peki o zaman ne oluyor? Sonra tekrar kilo almanız çok daha hızlı oluyor. Çünkü her kas kaybettiğinizde vücut hızınız düşüyor. Vücut hızınız düştüğünde de yemek yediğinizde daha hızlı kilo alıyorsunuz. Vücut hızınız nasıl düşüyor? Kas oranınız düştüğünde düşüyor. Yaş ilerlediğinde düşüyor. Hiçbirimiz geriye doğru gitmiyorsak, yani varsa aranızda geriye doğru gidebilen haber versin. Biz de öğrenelim nasıl olduğunu. Ama hepimiz her geçen gün yaşlanıyoruz. Her geçen gün yaşlandığımız için de vücut hızımız her geçen gün yavaşlıyor. Buna bir de kas kaybını eklersek vücut hızımız iyice yavaşlıyor. O zaman ben bugün şu anda tamamen atıyorum bunu. Bir ekmek yersem her gün bir ton balıklı ekmek yiyorum. Bir bütün ekmek diyelim. Ve ne kilo veriyorum ne kilo alıyorum. Tamam. Peki bir diyet yaptım. Spor yapmadan ve protein yemeden düşük kalorili kırık kıraklar yiyerek bir diyet yaptım. Ve diyelim ki 3 kilo verdim. Şimdi ben o bir ekmeği bir gün tekrar yediğim zaman hop tekrar kilo alacağım. Neden? Çünkü artık eskisine göre daha vücudu yavaş bir insanım. Eskiden bir ekmek yediğimde bana kilo aldırmıyordu, verdirmiyordu da. Ama bugün artık kası daha az bir insan olduğum için o bir ekmek bana kilo aldıracak. Alternatif olarak ne yapabilirsiniz? O zaman kasınızı arttırabilirsiniz. Yani ben bugün bu kadar kas kazanırsam ve tekrar o bir ekmeği yersem, o ekmek bana dün kilo aldırmıyordu da verdirmiyordu da. Fakat bugün artık daha kaslı bir insanım. O yüzden ben o bir ekmeği yesem bile aslında kilo verebileceğim artık. Aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Demek istediğim tabii ki gidip ekmek <laughs> yemeğinizden bahsetmiyorum. Biz herhalde çok özel zamanlar dışında eve ekmek bile almıyoruzdur artık. Hani genel olarak o beyaz ekmeği çok yeme taraftarı değilim. Ama demek istediğimi anladınız. Aynı şey daha sağlıklı bir şey için de olabilir. Yani bir avokadoyla bir yumurta için de olabilir. Eskiden 3 yumurta ve 1 avokado zeytinyağının içinde keçi peynirle yediğim zaman kilo almıyordum, vermiyordum. Bugün kaslanırsam aynı şeyi yediğim zaman kilo vermeye başlayacağım. O yüzden kas yapmak, ağırlık çalışmak, İlla ağırlıkla çalışmak zorunda da değilsiniz. Kendi vücut ağırlığınıza da kas yapabilirsiniz. Pilates yaparak da kas yapabilirsiniz. İlla Arnold Schwarzenegger gibi büyük ağırlıklar kaldırmanıza gerek yok. Yoga yaparak da kaslanabilirsiniz. Bunları yaparak kaslandığınızda yağlardan kaybedeceksiniz. Tartıda kilo kaybedebilir misiniz? Her zaman olmayabilir. Çünkü dediğim gibi kas daha ağır bir şey. Peki hemen sizin yorumlarınıza tekrar bakıyorum. Squat kas çalışınca büyütür bacağı dediniz. Peki bacakınız daha ince gözükmeye başlayacak. Belki çapı değişmeyebilir ama daha derli toplu gözükmeye başlayacak. O yüzden kesinlikle squat'a karşı değilim.
Onun dışında bakalım, inceltmek istiyor musunuz? Dediğim gibi ya, kası inceltmek istemezsiniz. Var olan kaslarınızı inceltirseniz biraz evvel söylediğim artık daha fazla yağ alma problemiyle karşılaşacaksınız. O yüzden buna dikkat edebilirsiniz. Az yemek ve sık yemek kastan verdirir bence. Kesinlikle doğru. Sık sık yemek ve düşük kalorili beslenmek, proteinsiz ve zengin olmayan besinlerle beslenmek kesinlikle kastan kaybettiriyor. Hemen başka güzel sorularınıza bakmaya çalışıyorum. Yağlardan kurtulunca otomatik olarak kilo vermiş olmuyor muyuz? Yağ kaybetmiş oluyoruz ama yağlardan kurtulunca biraz evvel bahsettiğim gibi kilo vermiş olmayabilirsiniz. Çünkü kas kazandıysanız tartıdaki kilonuz aynı çıkabilir. Hatta daha fazla da çıkabilir. İzin verirseniz ben şimdi kızımı çağıracağım tekrar. Çünkü galiba benim yanıma gelmek istiyor. Yönetmenim! Burçin Saatçı. Getir istersen. Kızım galiba benim yanıma gelmek istiyor. Annesi şeyden korkuyorum. Bir gün sizin kameranıza ve mikrofonunuza başlayacağım ben deyip bizi... <laughs> Evet. Zaten konuşmak istediğimiz güzel konuyu konuşmuştuk. O yüzden evet, bence buraya gelmek için yapıyor. Evet. Evet, bakalım. Sen o zaman yönetmenin bize soruları okuyabilirsin. Şey yapmak için. Bakalım burada birkaç tane daha başka arkadaşlarımızın daha önce sorduğu sorulara bakalım. İrlanda'ya taşınıyorum demiş bir arkadaşım. Ondan sonra benim verdiğim eğitimlerle alakalı bir soru sormuş. Bu hafta sonu Level 1 eğitim veriyorum. Polestar Pilates üzerine. Bu Polestar Pilates de dünyadaki en büyük eğitim kurumu. Eğer ilginizi çekerse akin.saatçi Instagram adresinden detaylı bilgiler alabilirsiniz. Oradaki telefondan bize ulaşabilirsiniz. Dünyanın neresine giderseniz gidin orada çalışabilirsiniz. Yani ben yurt dışında çok bulundum. Zaten yurt dışında doğdum. İngiltere'de doğdum. Üniversite zamanında da Amerika'daydım. Hem milli takım sporculuğum sırasında hem de pilates eğitmenliğime ilk başlarken yurt dışında çok fazla bulundum. O yüzden herkesin bir dönem yurt dışında bulunması gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Kızımızla beraber de bir ara yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz. Demek istediğim herkes kaçsın ülkeden gitsin demiyorum. Ondan sonra ama bir yaptığınız işle alakalı yurt dışı görebilirseniz tabii ki herkes için bence hem genel kültür açısından hem de dünya görüşü açısından bence iyi olur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz bu arada güzel yorumlarınız için. Evet, senden bahsediyorlar. Şuradaki ışığı biraz kısayım mı kızım? Çok şey gözüküyor. Nur inmiş zaten de.
Melek de zaten benim kızım. Benim kızım bir melek. Şöyle yapalım. Biraz ışığımızı kısalım. Peki. Çok teşekkür ederiz. Hemen arttırıp düşünüyorum. Antrenmanı arttırıyorum. Hiçbir şey mi? Şöyle soru soruyorsunuz. Yani ne kadar egzersiz yapalım? Ne kadar sık egzersiz yapalım? Ya da ne kadar yoğun egzersiz yapalım diye. Şeyi unutmayın. Yani yeterince dinlenemediğinizde ya da yeterince beslenemediğinizde yaptığınız egzersizin hiçbir faydası yok. Ya da spor salonuna girip 2 saat egzersiz yaparsanız o zaman o egzersizin de aslında hiçbir faydası yok açıkçası. Çünkü bir kasın gelişebilmesi için önce o kası yormanız lazım. Sonra da o kasın toparlanabiliyor olması lazım. Siz kasların tekrar toparlanamayacağı kadar çok yorarsanız o zaman da yaptığınız egzersizin bir faydası olmayacak. Ha, bu arada Bakü'den, Azerbaycan'dan arkadaşlara çok selamlar. 10, 11, 12 Aralık'ta Bakü'deyim. Bir fizyoterapist arkadaşımla beraber, Adem Tombak'la beraber Bakü'de 3 günlük bir workshop vereceğiz. Skolyoz, kifoz, lordoz, diz sakatlıkları, eklem sakatlıkları, yeni başlayanlar için ders programlama, değil mi? Başka ne vardı? Kalça rahatsızlığı, omuz rahatsızlığı gibi, eklem rahatsızlığı, fıtık. Fıtık söylemiş miydim? <laughs> Fıtık çıkartalım emziğini. Güzel yüzünü görsünler. Bak çıkarmak istemiyor. <laughs> Peki çıkardı, kendisi çıkardı. Evet. Bakü'de olacağız. O yüzden eğer Bakü'deyseniz, Azerbaycan'daysanız yarın akin.saatçi Instagram adresine broşür paylaşacağım. Orada eğitimin yapılacağı yeri ve telefonları oradan görebilirsiniz. Bu arada da önümüzdeki hafta da, yani bu hafta sonu İstanbul'da eğitim vereceğim. Türkçe. Bakü'deki eğitim de Türkçe. Online katılabilirsiniz. Zaten orada hani birbirimizi çok iyi anladığımızı düşünüyorum. Bu Azerbaycan'daki arkadaşlarımızla. Önümüzdeki hafta da önce Balıkesir'deyim cumartesi günü. Yine aynı konular. İşte skolyoz var, fıtık var, eklem rahatsızlıkları var, ders yazma programlama var. Hemen pazar günü de arkasından Ankara'da olacağım. Eğer Balıkesir'de ya da <laughs> Ankara'daysanız bu konulara katılabilirsiniz. Ya da online olarak katılabilirsiniz. Kızım, evet, evet, evet. <laughs> Peki. Bence her gün 30-35 dakika spor yeterli olabilir. Sence yeterli olabilir mi? Peki. Bak oradan da, arkadan da sesi geliyor. Peki. Workshop ne demek? Eğitim gibi düşünün ama daha bir sertifika eğitimi başka bir şey. Workshoplar bir konu üzerine, daha spesifik bir konu üzerine konuşulmuş bilgi verici kısa eğitimde kurslar, kısa kurslar gibi düşünebilirsiniz. Eğitim dediğimiz zaman education gibi daha hocalık <laughs>
Böyle şarkı söylüyor zaten.
Daha
Sen istedin canlı yayınlarda kızım olsa dedin, doğursan da dedin.
Evet. Evet, ben söyledim. Kızım doğursa da gelse canlı yayınlarda bana eşlik etsin dedim. O yüzden ne yaparsa hakkıdır.
Yapıyor işte.
Workshop yani eğitimin kısası küçüğü gibi düşünebilirsiniz. Katılmak isterseniz akin.saatçi Instagram adresinden bize ulaşabilirsiniz. Peki. Cuma günü kahve ile alakalı bir video paylaşacağım. Ve bundan sonra da her çarşamba böyle biraz kısa kısa canlı yayınlar yapacağım sizin için. 20 dakikaya yaklaşıyor herhalde. Bence yeterli. <laughs> Sizi çok seviyoruz. Ondan sonra bakayım. Deriyle alakalı çok soru geliyor. Hemen görmüşken bir tane onunla alakalı bir cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar çok hızlı kilo alıp çok hızlı verirseniz kiloyu deri sarkmasından kaçamazsınız. Onunla alakalı doğru adres tabii ki dermatolog. Yani kimse kusura bakmasın ama hani güzellik merkezlerin tabii ki iş yapsınlar. Tabii ki mutlaka çok iyi şeyler yapıyorlar. Bizim de güzellik merkezi çok seven akrabalarımız, arkadaşlarımız var. Güzellik merkezi olan da çok arkadaşlarımız, akrabalarımız var ama böyle ciddi konularda doğru adres deri, çünkü önemli bir konu. Doğru adres doktor, dermatoloğa gidin. Hızlı kilo vermeyin. Özellikle ileriki yaşlarda hızlı kilo verirseniz toparlanması çok zor olur. Yavaş yavaş kilo verin ve doktorun tavsiye edeceği kremler varsa, yöntemler varsa onları da uygulayın. Ama çok hızlı verdiğiniz kiloyu ve şu anda da sarkmış diyelim. Onu yani şeyi böyle internette gördüğünüz işte şu kremi süreceğim de acayip toparlanacak falan. Hani ona girip de paranızı öyle şeyleri harcamadan önce mutlaka bir doktora gidin. Tamam. Evet.
Allah.
Evet.
Açtın mı sesini güzel?
Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Her çarşamba böyle canlı yayınlar yapacağım. <laughs> Çıldırdı.
Teşekkür ederim, kafamı kulağıma ya.
Çıldırdı. <laughs> Çarşamba günleri önce Instagram'da yarım saat canlı yapıyorum. Sonra da YouTube'da yarım saat canlı yapıyorum. Sorularınızı önceden soruyorum. Bana sorularınızı gönderin diye. O yüzden Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Kanalı lütfen benim için paylaşmayı unutmayın. Gidin öbür bütün videolarıma girin alt alta. Ondan sonra hepsini likelayıp paylaşın diyorum. Ve sizi Saatçi Family olarak öpüyoruz. Evet. Bay bay. İyi geceler diyoruz herkese. Görüşmek üzere.
Ben Ayşe Saatçi.
Ben Akın Saatçi.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki videoda bay bay.
Görüşmek üzere.
İyi geceler.